Bu sıcakta yemek falan yapamam vallahi arkadaşlar. Ben de bu kahvaltıdaki salata. Sen şurada dur şimdi. Biz zaten bu havada yemek yemeyiz. Anamın yeni getirdiği ganimet var. Şimdi bu havada yenilebilecek en güzel şeyi yapacağım. Kıvırcık. Anam bunu nereye koyayım ben? Heh. Ne yapabilirim senle? Senle şöyle bir şey yapabilirim. Bunları da melemen yapmam lazım. Vallahi biz var ya, Allah Allah'a bin şükür dolabımız dolu. Sen gel bakayım yoğurt. Biz anam hoşaf dikliyor kafasına sürekli. Geliyor geçiyor hoşaf dikliyor vallahi. Bak. Dün akşam doldurdum. Erik merik kaynatmış gene. Erik merik ne bulursa her neyse. Bugün de kıvırcık getirmiş. Hem pratik hem de yenilebilecek bir şey yapayım. Yemek videosu da çekeyim. Ha böyle işte bizim karılar seviyor böyle benim yemek yapmamı. Tabii önce şöyle biraz bulaşıkları yerleştireyim. Nefes alınacak gibi değil. Kedi pert. Sabahtan beri hareket etmiyor yavrum. Anam gene yastıkların, yorganların yüzlerini çıkartmış. Bir şeyler yapmış. Kurban olurum. İlaçlarını kesmiştim ama bugün kustu. Gene bir avuç herhalde kendi tüyüydü beyaz beyaz. Anamın et yemeği de duruyor. Of, ne yapsam ya? Dur bakayım ne yapabilirim. Önce sizi şuraya bir yerleştireyim. Ay. Mutfak dar olduğu için öyle geniş hareketlerde bulunamıyorum. Artık idare edin, alışacaksınız. Bir tanesi geldi. YouTube şey TikTok'ta şey diyor. Bu TikTok'takiler de diyor haram para yemekten şişiyor. Yani ben kilo, ben magnezyum, sinir hapı, B on iki, zinko, kan hapı, ben bir dünya hap kullanıyorum. Benim kilo almam gayet doğal ve ben hiç durmadan hareket eden biriyim sürekli. Yani sizin gibi haram yiyip kazanıp kilo almıyorum yani. Ben otuz dokuz kiloları da gördüm, düştüm. Siz mi geldiniz baktınız bana? O zaman da haram yemiyordum. Şimdi de haram yemiyorum. TikTok haramsa eğer o zaman devlet vergisini almasın, kapatsın buraları. Sen de TikTok'tan gelen paralarla koli yardımı, elektrik, su kira yardımı alma. Asıl haramı sen yiyorsun. Siz, sizin de içiniz fesatlıktan herhalde böyle zayıflama nedeniniz fesatlıktan. İçiniz içinizi yiyor, kilo alamıyorsunuz. Ha, biz de öyle düşünürüz o zaman. Siz de niye zayıfsınız? Kurtlanmış içinizdeki kurt sizi yiyor, bitiriyor. <laughs> Ondan. Ha, git TikTok'ta da dünyada da Türkiye'de de haram yiyenlere söyle oğlum. Ben haram yemiyorum ki Allah'a şükür. Alnım açık. Yiyenler de belli zaten. Sen ve senin gibiler.
Kimin uşağı, kimin uşağısın, kime hizmet ediyorsun belli yani. Öyle bana laf sokamazsın. Biri de diyor ki seni şikayet edeceğim, ne biçim konuşuyorsun? Ay istediğin yere git şikayet et beni. Ben sizin kanalınıza girip size tehdit yağdırmıyorum. Sizi de izlemiyorum. Orospuluk hırsızlık da yapmıyorum. Kimi kime şikayet edeceksin? Git de et hadi. Et de ben de seni ne diyeyim karşılığında. He. O zaman el mi yaman, bey mi yaman görürsün. Milleti gelirsin hesabında, millete hakaret et, küfür et. Sonra ben söyleyince zorlarına gidiyor haspamların. Gerçekten mi? Şurada bir yemek yapacağım. İki dakika dur, benim canımı sıkma. Sen şurada dur. Ellerimdeki yaralardan dolayı fazla şey yapamıyorum, sıkamıyorum. Yaralarım acıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Geç. Sağlamlarından ayır Figen şimdi. Pek de sağlam bir şey yok ama olsun. Annemle bana yetecek kadar. Bunu bilenler biliyordur zaten. Şu dışlarını bir atayım. Oo, pert olmuş vallahi sıcaktan. Vallahi nasıl ayrılıyor kendi kendine elimde. Gel seni ayırayım, seni salata yaparım sonra diyeceğim de. Yetersin sen bana herhalde. Evet sen kal bakayım, seni salata yaparım. Aa, paramparça ayrılıyor ya. Şöyle küçük bir şeyi ayıracağım. Soğuk suyun içinde dursun da canlansın biraz. Dolaba koyacağım. Birazdan canlanırsın sen. Annem aha işte almış getirmiş. Geç bakayım.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor iş. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Sen seni bil, sen seni sen sıkı tut çeneni. Eline diline sahip ol yoksa öcüler yer seni. Hadi bakalım başlayalım. Gene gördüklerimiz varsa atarız. O kıvırcıklar elimde dağılıyor bu arada ya. Niye acaba böyle olmuş? Temiz de görünüyorsunuz ama. Ey sevgili ben de, ben de gelem sana. Kokuşmuş dünyanın üzerimde. Pas tutmuş kalbimle, kirli ellerimle. Mahkumum sana, muhtacım hem de. Kıvırcıklar temiz bu arada. Dallı budaklı değil ya. Sen git. Dünya kafesinde yolunu gözlerim, yolun kokunu özlerim. Gel ferman eyle hayatım benim. Dur ya. Kendime müzik açayım. Şöyle temizleri bir toplayayım araya. Mekke gecelerinde senle ağlayandım ben. Aklımız sende kaldı Medine'de beklerken. Hicretin sıcağında senle ter dökenim ben. İpo bu arada. Gözümüz yolda kaldı Taif'te kan yağarken. Mekke gecelerinde senle ağlayandım ben.
Ay bunu Fadıl Aydın söylüyordu. Çok güzel. Bir de şeyi vardı onun. Vav misali. Öldüm, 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 öldüm. Yar sensiz ben gün mü gördüm? Bir gün yandım, bir gün söndüm. Eğildim yar mum misali. Sen kalem ol, ben de kağıt. Halimi bir ağıt. İster vur karala dağıt. Sana geldim vav misali. Öldüm, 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 öldüm. Yar sensiz ben gün mü gördüm? Bir gün yandım, bir gün söndüm. Eğildim yarımın misali. Ben de öldüm, öldüm, öldüm. Yeter kız bu kadar, hadi. Çok incik cincik fıncık falan. Sana geldim vav misali. Bunlar da dalları malları çürük olanlar. Allah şükür. Sana geldim vav misali. Bak gene var. Aman bir şey olmaz ya. Bunları doğradıktan sonra bir daha yıkayacağım tabii ki. Kıvırcığın yemeğini de yapıyorlar ya. Yemek demeyeyim de. Salçalı kaynar suyun içine bastırıyorlar hemen, alıyorlar, yiyorlar. Ee, sarımsaklı herhalde, bilmiyorum. Çinliler yapıyordu. Rastgele de doğrayabilirsiniz. İnce ince de doğrayabilirsiniz. Bu güzel oluyor. Hemen yoğurtla bir tane sarımsak. Annem sarımsağı fazla sevmiyor. Sevse biraz sarımsaklı yaparım da. Ben bir tane koyayım annemin yanına. Kışın da böyle ılık yoğurdu biraz ılıtıyorlar tencerede. Öyle yapıyorlar bunu.
Çok fena bir sıcak var. Durduğumuz yerde su çıkıyor. Yani. Sen kalem al, ben de kağıt. Halim iyidir at. İster kırklara da. Ay Allah'ım. Sana geldim bal misali. Salata da yapsanız kıvırcığı yıkayın. Bıçağın değdiği yerler kararıyor yoksa. Ay. Kız gerçekten bu nasıl sıcak bacım? Gavur şeyi gibi. Aa, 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 aa. Bunun biraz suyu aksın. Ay. Sarımsağın var mısın? Var. Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Bıçağımı rendeliyorum. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. O gönlümde yine ölüm var. Öyle miydi kız? Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılıklar.
Yüreğimi yakıyorsun o güzel gözlerinde. Bakışlarında bir ümit var. Sürgün edildiğim yerde kanatlarım kırıldı. Şu gönlümde yine hüzün var. Bundan böyle yolu yok, yollarım kırıldı. <laughs> Bundan öte karanlıklar. Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var. Ah hey. Siz dediniz abla şarkı söyle diye, ben de o yüzden söylüyorum. Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. <laughs> Bık bık. Bu kadar delik ama olur mu yani? <laughs> Ah ah ah. Yarın gözü yüksekte benim bir kuru. Aslında bunun içine yapsam kıvırcığı. He, olur aslında. Ha. Yoğurt az kalmış zaten. Geçer geçer. Daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka. Aşka vurgunum ben, geçer. Birazcık yağ. Tuz koydum da tuz az oldu galiba. Aslında bu bunda niye? Dolapta soğuk kalır. O yüzden hem de yoğurt az yeter. Birazcık mayonez de koyabilirsiniz. Mayonez de güzel oluyor. Süzme yoğurtla da güzel oluyor biraz. Aman bilenler biliyordur işte ya. Bu havada anca bu olur kardeş. Benim elimden bu geliyor. He. İşte biz o gün tükeneceğiz. Sahte sevgilerde teselli bulunca. Neden hep yaralı şarkılar söylüyorum ya? Ben yaralı, o yaralı. Tuzsuz olmuş. Sen yaralı, ben yaralı. Bu aşk bize yasak yar. Galiba öyleydi. Çöpçüyle mutfakta. Hiç yoktan iyidir. Yani gayet güzel oldu bence, başarılı. Bismillah.
O zaten birazdan çekiyor, azalıyor. Yemin ediyorum, ister diyette ol, ister başka bir yerde ol, istersen tatilde ol, benim için fark etmez ama gerçekten yaz kış yenilebilecek on numara bir yiyecek. Rejim yapanlar sizin için de on numara. He. Hiçbir katkı maddesi yok. Sadece yoğurt ve kıvırcık. Sabaha kadar da yesen kilo almazsın. Biz kahvaltı ne yaptık? Aa, kahvaltı yapamadık. Aha, bütün gün. Ben haramla kilo almıyorum. Ben çöpten gelen domates, hıyar. Aha, kahvaltılık hazırladım. Peynir olduğu gibi duruyor. Zeytinler içinde duruyor. İzlemişsinizdir videoyu zaten. Aa, akşam oluyor. Çöpe git. Ev, yemek, temizlik, bulaşık baba. He. Zaten kediler bütün günümü alıyor. Bugün zaten çok üzüldüm. Hem kuşa araba çarpmış hem de o dün akşamki kediye çarpmış. Ben konuşuyorum, şarkı söylüyorum ama benim kafam, vicdanım tamamen kediyle kuşta. Hele kedi, yani yavrum ağzı çok kötü kokuyordu. Gerçekten ama çok kötü kokuyordu. Ama gene de biraz yaşasaydı hayatını isterdim. Tabii bu pis dünyada onlara hiç kimse acımıyor. O ayrı bir şey. Sen dur bakayım şurada babacığım. Ben şu yemeğimi yapayım şuradan. Yemek demeyeyim de ya. Ne diyeyim? Meze mi deniliyor buna ya? Yok ya. Kıvırcık yoğurtlaması işte. Aman aman yandım aman kurşun gibi izler. Son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Üf, ne olacak benim bu halim? Tuzunu biraz az koydum. Annem yerse kendisi koyar. Annem tuzu çok seviyor. Ben o kadar çok tuzlamıyorum da o bize göre biraz daha tuz fazla koyuyor. Bir bakayım önce. <laughs> Vallahi çok güzel oluyor, yemin ederim. Ağzıma soktum kaşığı geri soktum diyeceksiniz. Evet. Biz bütün kadınlar yemek yaparken tadına bakar, ağzımızdan çıkarır, geri sokarız. Ağzımızda da şey yok ya bizim. Nasıl olsa anamla ben yiyorum. Misafir gelince ellerimi de sokuyorum. Lezzeti geçsin diye içine. He, ayaklarım hariç her yerimi sokuyorum. Ya her kadın böyledir be kadın. Şey adam, insanlar ya. Tamam, bunlar iyicene birbirini yedi. Bu kadar basit arkadaşlar, bitti. Dur size de göstereyim. Dolapta sakla, tencerede sakla.
Yemin ederim bak. Videoyu izleyince yap. Bilmeyenler yapsın. Yalan söylüyorsam Allah belamı versin. O kadar serin, o kadar güzel. Tadı da on numara oluyor zaten. Annem gelince çıkarırız. Şimdi dolaba git. Seni de salata yaparım. Bir tane domates salatalık doğrarım. Sen de kendine gel biraz. Hadi canım. Sen de ölme bari. Bitti arkadaşlar. Şunu dolaba götüreyim de. Bu arada en sevmediğim şey budur. Ağzı açık kalan şeyler unuttum. Şeytan yavruluyor, delilik hastalığı çoğalıyor derler. The end.